Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Zor bir finansal tablolar ve analizi dersi sınav sorularıyla karşı karşıyaydık. Hemen ilk soruya bakalım. İlk sorumuzu çözelim. Soru diyor ki cari oran iki bin bir yılı için bir nokta yirmi beşmiş. Hemen verilen formülden cari orandan kısa vadeli yabancı kaynağın otuz iki bin olduğu biliniyorsa dönen varlığın kırk bin olduğunu görebilirim. Peki aynı soru işletmenin e, aktif toplamının iki bin yirmi bir yılına göre yüzde elli artış göstereceğini söylüyor. Aktif toplamı şu an seksen bin lira. yüzde elli artarsa yüz yirmi bin lira olur. O zaman yüz yirmi bin olabilmesi için bir sonraki yılın dönen varlığının da altmış bin olması gerektiği aşikardır. altmış altmış da yüz yirmi bin olacaktır. Peki aynı soru yine devamlı sermayenin, duran varlıkların devamlı sermaye oranının yüzde altmış olduğunu söylüyor. Duran varlıklar altmış bin ise sonucun yüzde altmış çıkabilmesi için sürekli sermayenin yüz bin olması lazım. Sürekli sermayede öz kaynak ve uzun vadeli yabancı kaynak olmak zorunda olduğundan uzun vade otuz bin, toplam yüz yirmi bin pasif olması gerekiyor. Aktif pasif eşit olacak. Buradan yirmi bin de kısa vadeli borcu bulabiliyorum. Kısa ve uzun vadeli borcun toplamı ki yabancı kaynaklar toplamını sorulmuş elli bin lira olarak karşıma çıkıyor. Gerçekten ağır bir soruydu. Geçtim. altmış altıncı soru. altmış altıncı soru nispeten daha kolay bir soruydu. Aşağıdakilerden hangisi ya da yukarıdakilerden hangisi doğrudur diyordu. Hemen bir bakalım. Gelir tablosunda dikey yüzdeler yöntemi uygulanırken bütün kalemler net satışlara oranlanır. Evet, gelir tablosu bir alemse bu alemin kralı net satışlar demiştik. Dikey yüzdeler yönteminde diyor, gelir tablosunda brüt satışlar yüz kabul edilir. Yanlış olan şık iki, yüz kabul edilen kalem birinci maddeden de anlayacağımız gibi net satışlardır. Brüt satışlar değildir. iki gitti, bir doğru. Üçüncü maddeye geldiğimde ise dikey yüzdeler yönteminin bilanço üzerinde uygulanmasında varlık dağılımı incelenirken dönen ve duran varlıkların aktif toplamı içerisindeki payına bakılır diyor. E evet, varlıklara bakıyorsan dönenin duranın aktif içindeki payına bakarsın. üç doğru. Hangileri doğrudur? bir ve üç doğrudur. Geçtim. altmış yedinci soru. altmış yedinci soruya baktığımda bir gelir tablosu sorusu olduğunu görüyorum. Brüt satış karının yüzde yirmi beş olduğunu, faaliyet giderlerinin kırk bin, faaliyet karının otuz bin olduğunu söylüyor. Buradan brüt satış karının yetmiş bin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kırk bin çıktığında otuz bin kalan sayı yetmiş bindir. Net satışların yüzde yüz olduğunu bilirsem eğer, brüt satış karının yirmi beş kalabilmesi için satışların maliyetinin yetmiş beş olması lazım. yüzde yirmi beş yetmiş bin ise tam üç katı satışların maliyetinin iki yüz on bin olması gerektiği aşikardır. Cevap Bursa.
Hemen devam ediyorum bir sonraki soruyla. Soru pasif toplamı beş milyon diyor. Bilanço çizmeyen bizden değildir dedik. Hemen bir bilanço çizelim. Pasif toplamına beş milyon yazalım. Aynı zamanda aktif toplamı olduğunu unutmayalım. Kısa vadeli yabancı kaynakların yüzdesi yüzde altmışmış. yüzde altmış, yüzde yüz kabul edilen pasifin üç milyonuna tekabül edecektir. O zaman bu şirketin devamlı sermayesinin iki milyon olduğunu söylemek içten bile değildir. Peki duran varlıkların yüzdesinin yüzde elli olduğunu söylüyor. O zaman duran varlıklar yüzde elli ise iki buçuk milyon duran varlık. Demek ki dönen varlıkta iki buçuk milyon olacak. Dönen varlığın sürekli sermaye oranı iki buçuğun iki milyon oranı bir virgül yirmi beş olarak karşımıza çıkacak. Gerçekten hiç masum sorular değildi arkadaşlar. Belki de sınavın en masum sorusu geliyor. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin nakit ve nakit benzeri varlıklarındaki değişimi gösterir diyor. Arkadaşlar geçen dönemde sormuşlardı. Nakit akış tablosu tahakkuk esasına göre düzenlenmeyen tek tabloydu bir önceki dönemde. Bu dönemde de nakit ve benzerinin değişimini gösteren tablo olarak karşıma çıktı. Bence sınavın analiz anlamında en masum sorusuydu. yetmişinci soruya geldim. Stok devir hızını sormuş. Stok devir hızını sorarken birçok veri vermiş. Formülümüz neydi? Satışların maliyetini ortalama stoklara bölerdik. Satışların maliyeti yok ama şunu biliyorum. Bu işletmenin net satışları on bir milyon. Satış karı beş milyon. Demek ki arada altı milyonluk bir maliyet var. Stoklar, hangi stoklar alayım? Dönem başına mı alayım? Dönem sonuna mı alayım? Dönem başına alsam dönem sonunun, dönem sonuna alsam dönem başının hatırı kalır. Ortalamasını alayım. iki yüz elli ile üç yüz elliyi toplarsam altı yüz bin yapar. ikiye bölüp ortalamasını alırsam üç yüz bin yapar. Böldüğümde yirmi çıkar. Cevap Ceyhan. Geçen dönemde sormuşlardı ama bu dönem ciddi anlamda, e, ağır bir devir hızı sorusu olarak karşıma çıktı. Sınavın yine en ağır sorularından birisi geliyor arkadaşlar. Soru diyor ki duran varlıkların devamlı sermaye oranı iki bin yirmi bir yılı için yüzde altmışmış. Duran varlıklar altmış bin ise devamlı sermayenin yüz bin olması gerekiyor bu matematiğe göre. O zaman öz kaynaklar, uzun vade ve öz kaynakların toplamı devamlı sermaye yüz bin ise kırk bin uzun vadeli yabancı kaynak, öz kaynağın iki bin yirmi bir yılı için altmış bin olması gerektiği aşikar. Soru diyor ki finansal kaldıraç oranı yüzde elli. Finansal kaldıraç oranı borç oranı demekti. Peki kısa vadeli borçların oranı da yüzde yirmi beş ise tamam. Bütün borçlar yüzde elli ise bunun yüzde yirmi beşi kısaysa yüzde yirmi beşi de uzun vadelidir. Demek ki kısa vadeli ve uzun vadeli borç birbirine eşittir. Uzun vadeli borç otuz bin ise kısa vadeli borç da otuz bindir. Toplam borç altmış bindir. Peki borç oranı yüzde elli ise öz kaynak oranı da yüzde ellidir. Öz kaynak da altmış bindir. O zaman karşılaştırma yapılan iki yılda öz kaynak altmış binden altmış bine hiç değişmemiş. Sorunun cevabı Adana'dır. Ağır sorulardı arkadaşlar. Gerçekten yapılabilme ihtimali çok düşük sorulardı.
Yine geliyorum bir sonraki döneme. Soruya daha doğrusu. Bilanço çizmeyen bizden değildir dedik. Hemen bilançoyu yerleştirdik ve dedik ki finansal kaldıraç yani borç oranı yüzde altmış, aktif karlılık oranı yüzde yirmi, aktif iki milyon, öz sermayenin karlılığı kaçtır? Arkadaşlar aktif iki milyonsa pasif de iki milyon. Bunun yüzde altmışı borç oranıysa yani kaldıraç oranı borç oranıysa bir milyon iki yüz bin borç var. Demek ki öz kaynaklar sekiz yüz bin. Aktifin yüzde yirmisi oranında karlılık varsa aktifin yüzde yirmisini alıyorum. Aktifin yüzde yirmisi dört yüz bin yapar. O zaman net kar dört yüz bin. Peki soru bana net karı sormuyor. Öz sermayenin karlılığını soruyor. dört yüz bin net kar sermayenin yarısı kadardır. Yani sermayenin karlılığı yüzde ellidir. Dediğim gibi çok ağır bir finansal tablolar ve analizi döneminden geçtik arkadaşlar. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. Güzel haberlerinizi bekliyor olacağız.